Cadde turları, etkinlikler, konserler ve gece gezmeleri. İşte gecesinden gündüzüne İstanbul'un magazin gündemi.
Galalar, ödül törenleri, sahneler, tatil dönüşleri, magazinin uğrak yeri İstanbul Geceleri. Gece turumuza havalimanından başlıyoruz. Leopar elbisesiyle Cannes'ı sallayan Melis Sezen geliyor.
Şimdi işte festivalden geliyoruz. Çok güzeldi, çok keyifliydi.
Evet, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Öyle güzel bir tasarım olsun istedik.
Sağ ol, sağ ol.
Olumsuz bir takım yorumlar yapıldı Cannes'a giden güzellere. O da Cannes'a giden isimlerden biri.
Ben hiç yorum yapmayayım.
Birisi oldu. Öyle mi? Tamam peki.
Sevgi olsun.
Bülent Ersoy'un sahnesine uzanıyoruz. Diva şarkılara kaptırmış kendini. Şarkı aralarına danslarını da ekleyerek eğlendiriyor konuklarını. Türkiye'de ilk kez Charlie Chaplin'in hayatının sahneye aktarıldığı Chaplin oyununun galasındayız. Oyunu izlemeye gelen Hande Doğandemir şu sıralar dinleniyor.
Valla evde olmaktan çok keyif alıyorum. Köpeğimle vakit geçiriyorum. Sahilde vakit geçiriyoruz. Film izliyorum bol bol. Boş zamanlarım aslında öyle biraz doğayla, biraz evde falan. Güzel.
Aşk hayatı hızlıydı bir dönem. Şu sıralar durgun sularda.
Vallahi olsa zaten yanımda olurdu. <laughs> Gerçekten yok. İnşallah olur bir gün. Bakacağız, göreceğiz. Hayat belli olmaz.
Kızılcık Şerbeti'nin umutu Serkan Tınmaz arkadaşlarını izlemeye gelmiş.
Arkadaşlarım oynuyor benim de. Murat abi var, Emre var. Yönetmeni de arkadaşım Şahin. Davet ettiler, ben de seve seve geldim.
Heyecan dolu Kızılcık Şerbeti sezonunun bitimini bekliyor başarılı oyuncu.
Sezonu bitirmeye çalışıyoruz işte. Bizim de az kaldı. Sezon bittikten sonra tatile gireceğiz inşallah. Güzel gidiyor yani.
İsmail Ege Şaşmaz da galada. Yakışıklı oyuncu tatil planları yapıyor.
Büyük ihtimal çocukla bir tatil yapacağız. Şimdiden küçük programlar yapmaya başladık. İş güç durumuna göre de bakacağız.
Ebru Şahin, Cedi Osman çifti de galada. Spor sezonu bitti. NBA'deki temsilcimiz Cedi Osman'a Türk basketbolunu soruyoruz.
Galatasaray şampiyon oldu. Oradan da bütün Galatasaraylıları tebrik ederim gerçekten. Onun haricinde de Türk basketbolunda görüyorsunuz sonuçta Fenerbahçe de bu sene Final Four'daydı.
Yani biz her sene orada Anadolu Efes olsun, Fenerbahçe olsun, her zaman en yüksek seviyelerde oynamaya çalışıyorlar. Bu gerçekten herkes için çok gurur verici bir olay.
O küçük yaştan beri Galatasaray taraftarı.
Ben valla yani şöyle, ben küçüklüğümden beri ya biz daha Bosna Hersek'ten orada yaşarken bile hep Galatasaray'a karşı bir sempatimiz vardı. O yüzden ben her zaman Galatasaraylı oldum ama bu tabii demek değildir ki yani Fenerbahçe'yi sallıyorum yani bir basketbol maçında veya Avrupa Ligi maçında desteklemiyorum demek değildir. Biz her zaman Türk takımlarının yanındayız.
Ebru Şahin eşiyle tiyatro izleyecek olmanın keyfini yaşıyor.
Ben çok merak ediyorum ve arka planında duyduğum şeylerden de gerçekten güzel bir şey ortaya çıktığına inanıyorum. Onu izlemeye geldik. Bizim için de beraber tiyatroya çok fazla gidemiyoruz tabii böyle sürekli ülkeler arası gitmekten. O yüzden bizim için de güzel bir akşam olacak.
Yeni projeler için görüşmelerini sürdürüyor. Nasıl bir rol istediğini merak ediyoruz.
Temel motivasyonumuz güzel olan, anlatabileceğimiz duyguları olan, hedefleri olan bir işte her karakteri oynarım. Onun için oynamam diyeceğim bir karakter yok tabii ki ama bu proje bazında değerlendirilebilecek bir şey. Şu an ne söylesem yalan olur yani.
Peki Cedi Bey, eşi Ebru Şahin'in ekran performansını nasıl buluyor?
Tabii ki ben de çok beğeniyorum yani o yüzden zaten normalde çok fazla gerçekten dizi izleyen biri değilim ama tabii Ebru'nun dizisi olunca tabii ki konu eşim olunca yani böyle tam direkt böyle yani Amerika saatine o öğlen 12'deyse yani hemen ekran başına geçip oradan takip ediyorum, kaçırmamaya çalışıyorum tabii ki de.
Konu eşim olunca
Aslında tek taraflı bir polemik olsa da Esra Dermancıoğlu'nun Cannes'a giden oyuncular hakkında söylediği ve fazlasıyla eleştiri alan yorumları ona da soralım.
İnsanlar gidip bizi temsil ettikleri zaman kadın erkek çok mutlu oluyorum. Ve bir şekilde bir takım anlaşmalarla birlikte oraya gidip hani o kırmızı halıda ülkesini temsil eden herkese hani başarıdan ya da güzel dileklerden başka dileyeceğim ya da söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Chaplin oyununun bir gün sonraki gösterimine de ünlü isimler katıldı. Pelin Akil, Anıl Altan çiftiyleyiz. Haklarında çıkan boşanma iddialarını yalanlıyor ikili.
Magazin falan tıklanma için yapıyor. Daha önemli konular var. Siz de biliyorsunuz gündemde.
Evet.
Yani başka ülkelerde insanlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Bizim gündemimiz daha iyi bir şekilde. Biz bu şekilde meşgul etmeyelim gündemi de.
Aynen. Her şey yolunda ama bir şey olursa hayat bu.
Aynen, her şey yolunda. <laughs> Haberiniz olur, merak etmeyin.
Her şey insan için haberiniz olur ama şu anda öyle bir şey yok.
Aynen.
Burcu Kıratlı oyunu izlemeye gelen isimlerden. Yazın bir sinema filmine hazırlanıyor güzel oyuncu.
Romantik komedi bir filmim olacak yazın. 3 tane film gireceğim arka arkaya. O yüzden onun heyecanı var. Onların çalışmaları devam ediyor. O yüzden benim için çok keyifli. İlk defa romantik komedi yapacağım sinemada. O yüzden çok heyecanlandırıyor beni.
Tolga Sarıtaş, Zeynep Mayruk çifti de tiyatro oyununu izlemeye gelmiş. Düğünlerine bir ay kalan çift heyecanlı.
Daha son aşamadayız. İşte son bir ay kaldı.
Ama Allah'a şükür stres yok. Heyecanımız var daha çok. Hani halloluyor her şey. Onun için öyle bir telaşemiz var desem yalan olur. Ama güzel bir heyecanımız var. Bakalım.
Çok rahatız yani her şey çok tıkırında gidiyor. Biz stres yapmadıkça da her şey su yolunu buluyor.
Stilist olan Zeynep Mayruk gelinliğini hazır almış ama after party kıyafetini kendi tasarlıyor.
Kimse tasarlamıyor, aldım, hazır aldım.
Aslında niyeti oydu ama
Hayalimdeki bir şey olunca böyle denk gelince ben de after party dressini kendim yapıyorum.
Zeynep Bastık galadaki isimlerden. Son şarkılarıyla global listelerde dünyaca ünlü isimlerle birlikte yer almanın gururunu yaşadı ünlü şarkıcı.
Bir üstümde Beyoncé, onun diğer üstünde ise Taylor Swift vardı, evet. Böyle şeyler yaşandı. Benim için ve bence ülkemiz için diye düşünüyorum. İnanılmaz bir şeydi yani. Hani yeni yeni normalleştirdik bu arada bunu.
Bir ödül töreni ünlü isimleri bir araya getirdi. Nesrin Cavadzade sosyal medyadan da fotoğraflarını paylaştığı gösterişli elbisesiyle törende.
Çok heyecanlıyım bu akşamla ilgili. Bir kere yetişemeyeceğimi düşünüyordum. Dizi setinden çıkıp geldim ve bugün çok uzaklardaydık, <laughs> Kilyos'taydık.
Babası da içerideymiş. Birlikte takip edecekler töreni. Babasına hafif transparan elbisesiyle görünecek olmanın heyecanını da yaşıyor Cavadzade.
Babam burada içeride. Gerçi buluşamadık henüz ama babamla birlikte izliyor olacağız. Heyecanlıyım. Hatta bana mesaj atmış. Uzun zamandır takım elbise giymiyordum. Kendimi çok tuhaf hissediyorum diye. Ben dedim ki ben de hafif transparan olan ve baştan aşağı taşlı bir elbise giydim baba. Ben de kendimi biraz tuhaf hissediyorum.
Tatile erken başladı bu yaz. Bol bol bikinili poz paylaştı.
Ten rengini korumak önemli. <laughs>
Yeni bir aşka yelken açtığı sorularından usta bir manevrayla sıyrılıyor.
Yeni bir aşka da başladığına dair haberler var.
Bu ödül töreninin konusu mu? <laughs> Sağ olun, görüşmek üzere. Sağ olun.
Gupse Özay ödül töreninde. O bir ödül sever.
Ödül çok güzel bir şey yani. Ben bayıla bayıla alıyorum ödülleri. Yoksa başka türlü beni evden çıkarmak mümkün değil biliyorsunuz. <laughs> O yüzden yine mutluyum diyeyim. Yani evet, şimdi karı koca ödüllü olduğumuz için evet bir odada böyle duruyorlar ve ama her gün gidip bakmıyorum yani. Hani, ama gördüğümde mutlu oluyorum diyeyim.
Yeni projelerine geliyoruz. Yine klavyenin başına geçmiş.
Projeler valla ben işte bir dizi yazıyorum. Bir animasyon projem var. Onun dışında film yapmayacağım herhalde bu sene. Herhalde 2025-2026'da gelecek filmlerde.
Yeni dizisiyle ilgili tüyo vermiyor.
Komedi yani onu söyleyebilirim aslında. Ben onu bitirmeden kimseye söylemiyorum biliyor musun? Öyle bir totem şeyim var yani. Onu da bir ara söylemiştim böyle röportajlarda. O yüzden tam bitmeden söylemem yani.
Nazar korkusu mu?
Nazar değil ya. Nedense totem gibi bir şey galiba. Bitince söylemeyi alıştım yani ve ondan sonra hep onu devam ettiriyorum diyeyim.
Daha önce Ters Yüz filminde seslendirme yapmıştı.
Çok sırılsıklam ıslandığımız, ayakkabılarımızın suyla dolduğu, soğuktan titrediğimiz, daha çok üzerlendiğimiz yağmurları seviyorum.
Yapayalnızım.
Yeni bir animasyon projesi var ama bu kez farklı.
Animasyon, seslendirme yaptığım bir animasyon filmi var. Bir de kendi animasyon projemiz var aslında. O bayağı sürpriz bir şey. Onun da bir az zamanı kaldı. O da enteresan. Çocuklara bir hediyemiz gibi bir şey olacak aslında.
Peki çok sevilen Loğusa'nın devamı gelir mi?
Aklımda iki başka hikaye var. Loğusa'nın ikincisi gelir mi onu bilmiyorum şu an açıkçası.
Oğuzhan Koç ödül törenindeki isimlerden yeni albümü için stüdyoda şu sıra.
Bana böyle güzel bir yemek organizasyonu yapmışlar. Oradan sonra da stüdyoya gittik. Yeni böyle enteresan bir albüm peşindeyim. Onun şarkılarını dinlettim arkadaşlarıma. Mesai devam ediyor.
Oyunculukla başladığı kariyerinde konser vermenin keyfini geç keşfettiğini söylüyor.
Ki mümkünse her hafta sonu gideyim ülkenin her yerinde şarkılarımı söyleyeyim. Çok da güzel reaksiyon alıyorum. Gittiğim her yerden de çok mutlu, memnun dönüyorum. İnsanlar da bana mutlu olduklarını yazıyorlar, ediyorlar. Çok keyifli bir şey yani şarkılarının ezbere söylenmesi bir yerde. Çok seviyorum işimi. O yüzden biraz oyunculuğu boşladık. Ama burası hakikaten ayrı keyifliymiş. Mümkün olduğu kadar çok konser yapmak istiyorum.
Oyunculuk konusunda İbrahim Büyükak'ı beklememe kararı almış ve kendi senaryosunu yazmış.
Benim oyunculuğumu biliyorsunuz. İbrahim Büyükak bir şey yazdığı sürece. Hani unuttum hakikaten. Yani İbo bir şey yazıp hadi bunu sen oynayacaksın demezse aklıma gelmiyor. Biraz tabii ikisi ayrı telaşlar. Çok vakit alan şeyler. Aynı anda yapmak da çok zor. Ama bir şeyler olacak gibi. Bir tane kendi yazdığım senaryo var. Geçen yıl bitti. Umuyorum sonbaharda çekerim. Herhalde böyle önümüzdeki yıl bu vakitlerde de vizyonda olur veya bir dijital platformda olur diye düşünüyorum. Kendime torpil yaptım. Kendimi başrole koydum. Kalanı belirleyeceğiz.
Müzik dünyasının yaşayan efsanesi Nükhet Duru yeni yaşını Nükhet Duru 7.0 temalı bir partiyle kutladı.
Dostlarımla bu gece çok mutluluk verici bir gece. Sürpriz de olsa epeydir görmediğim arkadaşlarıma, dostlarıma kavuştum. Çok sevinçliyim. Oğlum bunu organize etti. Ne diyeceğimi bilmez haldeyim aslında. Her zaman bıcır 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 konuşurum da şu anda çok mutlu olduğumdan kelimeleri yan yana getiremiyorum.
Nükhet Duru'nun oğlu Cem Masis organize etmiş bu partiyi. Nükhet Duru sahnede kendisine yapılan sürprizi bakın nasıl anlatıyor.
Hoş geldiniz. Gerçekten çok mutlu ettiniz. Ama ilk mutlu eden tabii ki oğluşum Cem. Geçen hafta bu bana sürpriz olarak gerçekleşecekti. Çok şükür ki öyle bir şey olmadı. Düşer bayılırdım. Yani aniden. Çünkü bana 8 kişilik bir yemek yapacağız canım dedi. Seni sevdiğin yerde dedi. Çok güzel dedim. Sonra Allah'tan bir arkadaşım uyandırdı beni. Bana bak sen süslüsündür ama eşofmanla falan gideyim deme spor dedi. Orada bir durumlar olacak dedi. Ay durumlar olamadı. Şeyler şey oldu. Aşağı doğru.
İyi ki bugün oldu.
Kenan Doğulu'yla eşi Beren Saat, Nilgün Belgün, Ceyda Düvenci ve sevgilisi Güçlü Mete, Sedef İvar, Ayça Varlıer, Meltem Cumbul, Bestemsu Özdemir ve Defne Samyeli gibi isimlerin katıldığı doğum günü kutlamasından bu kareler yansıdı. Nükhet Duru doğum günü partisinde Aylin Aslım'la ve Güvenç Dağüstün'le böyle düet yaptı. Gecenin en eğlenceli anları Kenan Doğulu ve Nükhet Duru'nun beraber şarkı söylediği anlarda yaşandı. Meltem Cumbul'un Nükhet Duru taklidi de konukları güldürdü. Gecelerde Bige Önal'ı görüntülüyoruz. Ailesiyle dışarı çıktığı için konuşmak istemiyor ünlü oyuncu.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Çok mersi. Kolay gelsin.
Çok kısa konuşaydık. Afiyet olsun.